ByUmy Makeup kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size yeşil ve sarı renklerini kullanarak bir örümcek ağı göz makyajı yapacağım. İlk önce göz altımı kapıyorum. Kendi ten rengimle uyumlu bir fondötenle. Yeşil bir far kullanıyorum. Bu yeşil farı biraz daha göz altıma doğru taşıyacağım. Göz altımı ve göz üstümü tamamen biraz yaldızlı bir yeşille boyuyorum. Üzerine birazcık sarı giriyorum. Bu sarıyla yeşili kaynaştıracağım. Biraz daha açık yeşiller elde ediyorum. Böylelikle yeşilden sarıya doğru giden bir tonum oldu. Biraz bu sarıyı kaş altlarıma doğru taşıdım. Şimdi siyah giriyorum. Siyahı da yine yuvarlak uçlu bir fırçayla giriyorum ki daha kolay dağıtabileyim. Sert bir hat çekmek istiyorsam genelde kesik uç kullanıyorum. Kesik uçla köşelendiriyorum. Biraz daha burun üstüme doğru sert bir hat vermek için siyahı köşeli çektim. Aynı şekilde alt kısmı da köşeli çektim. Şimdi kirpik diplerime eyeliner kullanıyorum. Eyeliner'ın ucunu biraz uzatabilirsiniz ya da kalın çekebilirsiniz. Eyeliner'ımı alt kirpiklerimle birlikte birleştirdim. Şimdi gözümün üzerinden kaşıma doğru ince çizgiler çekiyorum. Birbirine paralel değil bu çizgiler. Açılı olacak biraz. Birbirinden ayrı duracaklar. Göz pınarıma doğru gözlerimi de birleştiriyorum. Üst ve altı siyahlarını. Şimdi bu çizdiğim çizgilerin aralarını hafif yay çizgilerle dolduruyorum. Bir örümcek ağı elde ediyorum. Şimdi kaşlarımı keskinleştiriyorum. Yine kesik uçlu bir fırçayla birazcık koyu renk aldım. Siyaha yakın bir kahverengi. Kaş köklerimi biraz köşelendirdim sert bir hat elde etmek için. Üçgen kısmını da biraz daha sertleştiriyorum. Köşeli bir kaş yaptım. Şimdi biraz ışık giriyorum. Çok koyu koyu renkler kullandım. Bunu biraz açmak için ışık yani beyaz kullanacağım. Aynı şekilde bunun örümcek ağlarına biraz boyut vermek için o siyah çizgilerin hemen altına beyaz ışık giriyorum ve boyutlandı. Evet, örümcek ağı göz makyajımız bitti. Diğer makyajlarda görüşmek üzere.